Ya üf ya, yıldırım çarptı ya. Öf, korkuyorum. Aa, kavuşum nerede kaldın lan? İşteydim. Ha, tamam. Neyse neyse. Yıldırım çarpıyor. Neyse oğlumun yanına gideyim. Oğlum merhaba. Merhaba babacığım. Oğlum merhaba. Sana bir hikaye anlatayım mı? Anlat. İlk ama bu hikaye çok uzun yıllar önce yaşanmış. O yüz yıl önce bir köy varmış. Bu köyde <clears throat> çok güzel bir kız yaşıyormuş. Ve bu kız o kadar güzelmiş ki güzelde doyamıyormuş. Bu kız çok güzelmiş. Ve bir tane erkek varmış. O erkek o kıza aşıkmış. Ve kız üniversiteye gidecekmiş. <coughs> Ve üniversiteye gidecekmiş, anladın mı? Anladım babam. Ve üniversiteye gittiği zaman tam üniversiteye gideceği sıra birisi o kızı kıskanıyormuş. Allah Allah, kim kıskanıyor? Adı ay Hüseyin diyorum işte, Mehmet. Ve Mehmet o kıza kara büyü yapar. Kara büyü mü? Evet, kara büyü. Kara büyüye yakalanan kişiler ölüyor. Peki bu köy nerede? Bu köy bizim köyümüz. Ve arada yüz yıl geçince köyler evini oradan geçince orada bir kız yaşadığını görmüşler. Ve köylüler araştırma sonucu kızın yüz yıl önce öldüğünü fark ederler. Olalım tamam mı? Baba camdaki ne? Camdaki mi? Siz orada ya. O, oğlum ne diyorsun sen? Baba vallahi camda bir şey vardı. E yok oğlum bak yok. Baba lanetlendik mi? Olabilir. Çok çok dikkatli olmamız lazım. Kavuşum. Efendim uyuyorum. Ben köyün yaşlısına gidiyorum. Niye ya? O kaba bir adam. Gitmem lazım, konuşamayız. İnşallah bir şey olmaz ya. Oğlum camda bir şey gördüğümü söylüyor. Açın sana be. Uyu ya, yarın gidersin. İnşallah bir şey olmaz.
Kocacığım uyan. Ne oldu? Çığlık sesini duydun mu? Duymaz olur muyum? Tabii ki de duydum ya, manyak mısın sen? Çabuk köyün yaşlısının yanına git. O bilgi biliyordur, doğru söylüyorsun. Köy yaşlısı inşallah. Ya öf ya. Lanetlendi mi? Ne oluyor lan? Lanetlenmedik inşallah. Köyün yaşlısı nerede? Köyün yaşlısı! Sabah doldu. Köyün yaşlısı he. Köyün yaşlısı. Bu evin olmuş ya. Sanırım ev burası aynen. Köy yaşlısı. <sighs> Lan niye böyle ev yok ya da manyak. Köy yaşlısı. Tövbe bismillah, cinler periler. Ne oluyor lan? Hani Dabbe diye bir hikaye vardı ya. E ben onun çocuğumu anlattım. Ulan manyak mısın? Ulan eğer o, o hikaye köyden birisi anlatırsa o hikayedeki kız gerçek hayata döner. Şimdi sen o hikayeyi anlattın ya, o kız geldi köye, öleceğiz. Hayır. Peki ne yapmamız lazım? Lanetlendik. Ne yapacağınızı biliyor musunuz mu? Güzel şeyler düşüneceğiniz. Arkama bakayım mı? Bak bak. Ha, oh be. İnşallah hem sabah ya akşamlar geliyor. Hemen bunu söylemem lazım. Boss değil lan. Nerede lan evimiz? Ha şurada. Babacığım. Bunu oğluma söyleyeyim. Olamaz. <laughs> Lanetlendik lan. Ayna. Lan açın lan kapıyı. Baba ne oluyor? Korkuyorum oğlum. Güzel şeyler düşün, tamam mı? Güzel şeyler mi? Sesine ne oluyor oğlum? Baba sesim güzel. Oğlum tekrar konuş. İyiyim baba. He. Ay, bir şey oldu sandım. Oğlum güzel şeyler düşün, tamam mı? Eğer kötü şeyler düşünürsen ölürüz. Bir hikaye var. Dabbe diye bir hikaye. Onu anlattığım için o hikayedeki kız gerçek oldu. Hem de evi burasıymış. Tamam baba, dikkatli olmamız lazım yani. Evet. Ben şimdi kameracıyı çağıracağım. Eve kamera kuracak. Tamam. Ben kameracının yanına gideyim de eve kameralar kursun ya. Bu sayede Dabbe'yi görebiliriz.
Allah düşecektim az kalsın. Kameracının evine gideyim şöyle. Evet, Tuğra Bey kamera kurmamı istedi. Şimdi ben gidip kamera kuracağım eve. Tuğra Bey'in evin evi burasıymış. Ya Tuğra Bey bir kızdan bahsetmişti. Allah Allah ya, ne oluyor? Havuç da varmış. Tık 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 gel. Heh, çocuk sanırım. Çocuğum, kameraları bir eve koyacağım, tamam mı? Parasını annen öder. Tamam. Bir tanesini şuraya koyuyorum. Kameracı abi, o kızdan kurtulacak mıyız? Kurtulursunuz. Gece rüyalarıma girer. Ya kodun Allah Allah. Sinirimizi bozmayın ya. Allah. Aa, karı geziyor. Bu evin kapısı sanırım. Evet, yataklar yumuşakmış. Neyse, ben kurdum çocuk, gidiyorum. Bak ayda parasını alırım. Çeki ben tarla kazıyorum. Tamam. Siz uyandınız mı? Evet. Evet baba. Oğlum nerede büyüdün ya? Baba. Ben büyümedim. Oyun oyun yaptı. Oğlum saçmalama. Şu an lanetliyiz. Sen hala büyüme konusundasın. Karı. Şş, dur, Allah indim pardon. Sen kameralar dün akşam ne çekti? Ne bileyim ben bakmadım. Bu işlerden anlamam. Sen zaten neyden anlarsın ki? Tamam ben bakarım. Allah'ım ya Rabbim. Bakalım bu kameralar ne çekmiş. Lan. Evet normal ev var. Oha! Yuh! O ne be? Oha! Ne ara gece oldu ya? Kalacağım çocuklar, neredesiniz? Kalacağım çocuklar. Olamaz. Hayır. Nerede bunlar kamera kayıtları?
İnternet çekmiyor. Allah. Uf. Ananı, ananın kakasını. Neyse yatayım bakalım. Köyün yaşlısının yanına gideyim ya. O da yani o sonuçta bilgili birisi. Karım ve çocuğum nereye kayboldu lan? Oha! Bence köyün yaşlısının yanına gideyim. İnşallah o bana yardım eder. Hemen köyün yaşlısının evine gideyim. Köyün yaşlısının evine ne olmuş? Lan! Lan! Eve ne olmuş? Köyün şok yaşlısı. Uf! Deliriyor muyum? Ne oluyor? Golem ne oluyor ya? Korkuyorum, korkuyorum. Ya sabır ya. Ama benim kö ama benim ailemi bulmam lazım. Köy yaşlısının doğulan köy yaşlısının bir kitabı vardı, bildiği bir kitap. Onu bulursam çok mutlu olurum. Evet, köy yaşlısının kitabı burada olacaktı. Aha da. Bakalım ne yazıyormuş. Yıl bin dokuz yüz yirmi. Yani bundan yüz yıl önce yazılmış. Allah Allah. Kızım üniversiteye başladı. Kızım mı? Lan! O kız kim oluyor? Düşündüğüm şey olmasın. Yoksa bu kız Dabbe olabilir mi? Ulan köyün yaşlısı. Ulan köyün yaşlısı. Demek ki Dabbe senin kızınmış. Bunu sakladım benden. Vay pis kopat. Neyse okuyalım.
İnşallah mutlu bir hayatı olur. bin dokuz yüz yirmi Kasım ayı kızımın öldüğünü duyunca karım da ağlamaktan acı çekti ve ölmüş. Kavuştu ölmüş. Ve köyün sonundaki iki katlı evden taşındım. İki katlı evden mi? O köyde tek iki katlı ev var. O da bizim ev. Hemen göstereyim. İşte şurası bizim ev. Oğluma anlatmıştım ki. Dabbe bu köyde yaşıyordu. Ve Dabbe'nin evi de bu evdi. Demek ki köyün yaşlısı eskiden bizim evde yaşıyormuş. Olamaz. Ve yeni evim burası. Olamaz, olamaz. Demek ki Dabbe köyün ka- Ay diyemedim. Dabbe köyün yaşlısının kızıymış. Şimdi ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Hayal kırıklığına uğradım şu an. Gece oluyor. O eve bir daha gidemem. O eve hiç gidemem. Demek ki köyün yaşlısı eskiden şu evde oturuyormuş, iki katlı evde. Yani bizim eski evimizde. Ve kızı ölünce bu eve taşınmış. Bu evde yıkılmış. Gece oluyor lan. Olamaz, olamaz. Neyse eve gideyim artık. Sonunda geldim. İn. Tık tık tık. Eve de gidilmiyor ki. Lan! Hayır! Hayır! Oo. Ah, o neydi be? Çok korkutucuydu. Ah. Ah. Oğlum ve karımı da hala bulamadım. Neyse kameraları koruyayım. Ben bu gece de uyuyamam ya. Kitabı tekrar mı okusam? Yok yok. Uyuyayım en iyisi. Hmm. Oh! Ne oluyor? Kapı açıldı iki demiş. Korkuyorum, korkuyorum. <gasps> Bu ne? Bu bir şaka mı? Sen kimsin? Konuşsana be.
Bana.
Oh! Ne oldu lan? Çok korktum.
Ay. Köyün yaşlısı. Kaç. Ne kaşı lan? Kaş yok söyleyeceksin. Tamam. Ah. Olamaz. Kaş. Ha, öyle mi Tuğra Bey? Ha. Tamam Tuğra Bey, ben ekleneceğim, hadi bay bay. Tuğra Bey, Tuğra Bey, ha, bay. Ne oluyor ya? Allah'ım ya Rabbim. Tuğra Bey bir şeyler diyor ki demiş. Yok bir kız varmış da neymiş de anlayamadım. Neyse Tuğra Bey'in evi burada. Evde kameralar var. Lan bir anda adam öldü. Allah'ım ya Rabbim. Neyse şu güvenlik kameraları niye var? Ne oluyor lan? Hey, kimse var mı? Bir anda gece oldu. Ben polis. Ben polisim bak. Polisle oyunu oynanmaz. Kimse yok. Sen kimsin? Bu bir şaka mı? Tuğra Bey siz misiniz? Hayır. La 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 la. Uf. Yemek diyor ki şu tarlayı kazmam lazım. Karım oğlum da olmadan bir gün daha hoş geldiniz. Üf. Karım ve oğlumu bulamıyorum. Ama akşam oğlumun yerinde köy yaşlısını gördüm. Ve bir anda ortalıktan kayboldu. Allah Allah. Çok ilginç. Bu akşam mezarlığa mı gideceğim? Gitsem ne lan gitsem. Aynen ha, bu akşam yanlışlıkla yiyorum. Bu akşam mezarlığa gideceğim aynen. Belki mezarlıkta bir şeyler görebilirim. Şimdi bu patatesi de polise ne oldu ya? Dün akşam onu polis! Güvenlik kameralığına bakayım. Lan polis evet. Bir kız polis. Oha polis yemiş kız. Vallahi kız polisi yemiş. Oha. Ben hemen akşam olunca mezarlığa git. Of. Ah. Tamam. Şimdi mezarlığa gitme vakti.
Mezarlığa gidelim ya. Akşam gidecektim. Haydi bakalım. Mezarlık şuradaydı. Mezarlığa bir bakmam lazım yani. Değil mi yani? Aha da mezarlık. Bir bakalım. Ali bin dokuz yüzde doğmuş, iki binde ölmüş. Utku bin dokuz yüz kırk altıda doğmuş, iki bin onda ölmüş. <clears throat> Ferman bin dokuz yüz kırk beşte doğmuş, iki bin on dörtte ölmüş. Köyün yaşlısı mı? Köyün yaşlısı öldü mü? Hayır ya, hayır, köyün yaşlısı ölmüş olamaz. Üf. Zaten evde gol, golem ne bakıyorsun lan? Adı Hasan'mış bu arada köyün yaşlısının. bin dokuz yüz seksen altıda ölmüş. Ay doğmuş işte. bin dokuz yüz seksen altıda doğmuş. Öldüğü yılı yazmamış. Bence iki bin yirmide öldü çünkü şey. Şu an iki bin yirmi yılındayız ve o da iki bin yirmide öldü. Aynen. bin dokuz yüz seksen altı, ay ne bin dokuz yüz, bin sekiz yüz seksen altıda doğmuş, iki bin yirmide ölmüş. Oha, yüz yaşında falan yani. Hiç göstermiyor köyün yaşlısı has. Lan! Mezar açık. Dabbe Sevim. bin dokuz yüz, bin dokuz yüz yirmi, yirmi yıl yaşamış. Hayır. Bu da kuru kafası. Yani Dabbe öldüyse evimizde rahatsız eden kişi kim? Ya psikolojim bozuldu ya. Mezar, Dabbe mezarı açık. Eve gideceğim, eve gideceğim. Eve gideceğim. Mezar nasıl açık ya? Hem de Dabbe'nin mezarı açık. Düşünsenize. Bir mezar açık ama Dabbe'nin. Hemen eve gideyim. Oo. Hayır. Açılsana be. Uyuyayım bari. Lan. Kapı açılıp kapandı. Bu böyle olmayacak. Benim başka bir içinde kalmam lazım. Zaten sabah da oluyor. Başka bir camiye gideyim en iyisi. Uf, korkuyorum lan, mezar açık.
Mezara geldim de bu mezar kapanmış. Aa, neyse başka birisinin yanına gideyim. Golem abi burada bir ev var mı? Alo. Neyse. İmamın evinde kalayım. Evet, camiye geldim. İmam Bey. Efendim. İmam Bey, <clears throat> bildiğin gibi bizim köyde, yani bizim evde Dabbe diye bir kız var. Ve o bizim başımıza bela oldu, tamam mı? Ona kurtulmak istiyorum artık. Psikolojim de bozuldu. Ne yapacağım biliyor musun? Ne yapacağım? Kur'an'ı yanından ayırmayacaksın, tamam mı? Kur'an mı? Evet. Kur'an'ı yanından ayırmayacaksın. Kur'an okuyacağım. Kara ve çocuğun nerede olduğunu biliyorum. Ne? Evet. Yarın seni oraya götürürüm. Tamam mı? Evine güvenlik tut. Yarın seni onun yanına götüreceğim. Tamam mı? Evime güvenlik mi tutacağım? Ta evet. Kendi evime mi gideceğim şimdi? Hayır. Üf. Onu evime gitmek istemiyorum. O eve bir daha gitmek istemiyorum. Ama gitmek zorundayım. İstemiyordum. Ama gitmek zorundayım ya. İstemiyorum onların o evine, o eve gitmek. <clears throat> Burada kamera var. Neyse. Neresi bulamıyorum. Ha orada orada dur. Şu mezarlığa da bak. Neyse mezarın üstüne basmayalım, ayıp olur. Üf, ya. Köyün yaşlısının evine bir daha bakacağım. Yaşlısı da öldü. Neyse güvenlik tutayım ilk önce. Tuğra Bey. Yani evinizde bir kız mı var? Evet. Evimde bir kız var. Ve sizin de bir kız olmanızı istiyorum. Tabii yatacak olan sensin. Biz dışarıda kızla öleceğiz. Sus, siz güvenliksiniz ve beni koruyacaksınız, tamam mı? Tamam. Kamerala bir ses duydum. Neyse uyuyayım.
Oo, ne oluyor ya? Uf. Gel. Güvenlikler nerede? Yoksa. Koş. Neyse. Öyle. Abimiz buradaymış. Ne oldu, güvenlikleri koruyabildi mi? Hayır İmam Bey. Güven, güvenlikler ölmüş. Ne? Ne demek güvenlikler ölmüş? Ne diyorsun? Hadi gel. Oğlum ve karın ve çocuğunun nerede olduğunu biliyorum. Oraya gidiyoruz. Tamam. İmam Bey, eviniz burası mı? Evet. Karıcığım. Evin burası mı İmam? Örümcek ağlarla şey. Hanginiz karımsınız? Ben. Çocuğum ben. Sen çocuğum, sen çocuğumsun, sen de karımsın değil mi? Evet. Sen de karımsın değil mi? Evet. Sizi çok özlemişim. Sizi sevmek istiyorum. Hı? Olamaz. Öldüler. Niye öldüler? Nereye gittiniz ya? Ulan! Hayır! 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 Dur! Hayır! Ay! Ulan hepsi rüyaymış. Rüyamda çok kötü bir şey gördüm. Bir efsane vardı. O efsane gerçek oluyordu. Rüyaydı. Neyse neyse. Ama bu ama bir rüya. Pardon, bu bir rüyaymış. Of, çok kötü bir rüyası. Allah. Dostum merhaba. Merhaba.